Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisinin 36. bölümünde 3D Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'ndan bir dikdörtgen sorusunu 5 farklı yoldan çözmeye çalışacağız. İlk önce sorumuzu okuyalım. ABC'de bir dikdörtgen verilmiş. EDF açısıyla CDF açısı eşit. Yani burada DF açıortay, FB uzunluğu 1 santim, CF uzunluğu 4 santim ve DC uzunluğu da 12 santimetre. Yukarıdaki verilere göre AE uzunluğu yani x kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi birinci çözümüne başlayalım. Şimdi ilk önce ben bu açıortayı bir şekilde kullanabilmem lazım. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Şimdi dikkat ederseniz burada DF uzunluğunu ben böyle dışarı doğru uzatırsam, aynı şekilde AB'yi de bu şekilde uzatıp dışarıda birleştirdiğimde burada bir kelebek benzerliği oluşur. Yani şu noktaya da K dediğimde burada mesela şu taradığım üçgenler arasında bir kelebek benzerliği oluşur. Kelebek benzerliğine göre gördüğünüz gibi burada 4'e 12 gelmişse 1'e 3 katı geliyor. 4'ün 3 katı 12 ise 1'in 3 katı şu kısım örneğin 3 olmuş oluyor. Daha sonra burada Z kuralı var. Z kuralına göre şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşittir. Ve aynı zamanda ne oldu? Bakın burada DEK üçgeni ikizkenar bir üçgen oldu. O yüzden şu parçaya ben bir isim verebilirim. Örneğin şu parçaya ben A dersem şu parçaya EK uzunluğu A artı 3 oldu. O zaman DE uzunluğu da A artı 3 olur. Daha sonra BC uzunluğu 5 olduğuna göre burası da 5'tir zaten. DC uzunluğu 12 olduğuna göre X dediğim kısım 12 eksi A olmuş olur. Daha sonra şurada gördüğünüz DAE dik üçgeninde Pisagor yaparak ben buradan zaten A'yı çekerim. A'yı bulduktan sonra zaten X çıkacak. Ne yapıyorum? Pisagor yapacağım burada. 5'in karesi 25 artı 12 eksi A'nın karesini açıyorum direkt. 144 eksi 24A artı A kare eşittir A artı 3'ün karesini alıyorum. A kare artı 6A artı 9 olmuş oluyor. Daha sonra her iki taraftaki A kareler zaten birbirini götürdü. 24A'yı sağ tarafa atarsam gördüğünüz gibi orası 30A oldu. 144'ü 25'te toplayıp 9'u sol tarafa alacağım. 144'te 25 toplarsanız 169, 9 çıkarsa gördüğünüz gibi burası 160 yaptı. Her taraftan sıfırları silip her tarafı aynı zamanda 3'e bölersem yani 30'a bölersem dolayısıyla A buradan 16 bölü 3 olmuş oluyor. Bize soruda x'i soruyordu. X dediğimiz uzunluk da 12 eksi 16 bölü 3'tür. Buradan payda işleyip çözersek 3 çarpı 12 36, 16 çıkarsa cevap 20 bölü 3 olarak gelmiş olur. İkinci çözümle devam edelim. Şimdi ikinci çözümde de bir dışarıya doğru uzatma yapacağım açıortayı kullanabilmek için. Şimdi ben DE'yi bu sefer şöyle uzatıyorum buradan. Bu tarafa uzatıyorum. BC'yi de uzatıyorum. Bunları dışarıda birleştireceğim. Yine kelebek benzerliği aynı zamanda oluştu ve yine Z kuralları ve açıortaylar da var tabii ki. Şu noktaya örneğin K diyelim. Şimdi daha sonra burada açıortay olayı var. Şurası zaten diktir. Burada DF açıortay DCK üçgenine göre açıortaya göre 4'e 12 gelmiş 3 katı. O yüzden KF uzunluğuyla DK uzunluğu da 1'e 3 oranı var. Yani onu ben yan tarafta hesaplayarak gideceğim. Şu şekilde bir daha çizelim orayı.
Şimdi ben ne gördüm burada? Şöyle çizdiğimizi düşünelim buranın. DF uzunluğunu böyle vermiş. Şurası C'ydi. Şuraya da biz K demiştik. Buranın 4, buranın 12 olduğunu zaten biliyoruz. O yüzden ben burada şunu yaptım. Bu FK uzunluğuna A dersem DK uzunluğu 3 katı olur. Çünkü şuranın açıortay olduğunu zaten soruda veriyor. O yüzden burası 3A. Daha sonra burada Pisagor yapabiliriz ya da özel üçgen mi diye düşünebiliriz. Bir kenarı 12 olan özel üçgenler 9, 12, 15 olabilir. 12, 16, 20 üçgen olabilir. Ya da 5, 12, 13 olabilir. Burada A'ya 5 verdiğinizde 9, 12, 15 üçgenini sağlıyor. Yani A dediğimiz şey 5'tir. O yüzden burası da gördüğünüz gibi 15 gelmiş oluyor. Şimdi bunu böyle yazdıktan sonra burada dolayısıyla ne oldu? FK uzunluğu 5 geldiğine göre şu kısma 4 kalmış oldu. Daha sonra DK uzunluğu toplamda biz ne olduğunu biliyoruz burada. DK'nın toplamda 15 olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda burada şurası diktir, burası da dik olduğu için burada bir kelebek benzerliği var. Ben bu kelebek benzerliğinden önce bir oran bulmaya çalışacağım. Şimdi bu kelebek benzerliğine göre gördüğünüz gibi zaten BC toplamda 5 olduğu için burası da 5'tir. Daha sonra kelebek benzerliğine göre bakıyorsunuz 5'e 4 oranı var. O yüzden ben burada x yerine örneğin 5 işte k dersem şurası gördüğünüz gibi 4K oluyor. AB uzunluğu toplamda 9K olmuş oldu. 9K eşittir 12'ye eşit gördüğünüz gibi. 9K 12 ise K buradan her tarafı 9'a bölersem 12 bölü 9, sadeleştirirsem 3'e böldüm. 4 bölü 3 olmuş oluyor. X dediğim şey de 5K olduğu için 5 ile çarparsam 4 bölü 3'ü gördüğünüz gibi yine 20 bölü 3 olarak gelmiş olur. Üçüncü çözümle devam edelim. Şimdi üçüncü çözümde de şöyle harflendirerek gideceğim ben. Örneğin ben buradaki açıya alfa dersem burası alfa. Şuradaki açıya 90 dersem, şuradaki açıya da beta dersem alfa beta'nın toplamı gördüğünüz gibi 90 derece gelmiş oluyor. Ve burada alfanın karşısı 4 iken beta'nın karşısı 12. Şimdi daha sonra dikkat ederseniz burada Z kuralına göre burası 2 alfa ise şu kısım da 2 alfadır. Ve ben oradaki 2 alfayı alfa alfa olacak şekilde şöyle bir açıortay olacak şekilde bir çizgiyle bölüyorum. Yani DF ile şu çizdiğimiz EK olsun. EK'yı birbirine paralel yapıyorum. Z kurallarına göre zaten ne oluyor gördüğünüz gibi burası alfa, burası da alfa gelmiş oluyor. Şimdi açıortayı oluşturdum. Açıortaya dikkat ederseniz bakın burada alfa 90 beta olayı burada bu kısımda oluşmuş oldu. Dolayısıyla buradaki AKE üçgenine göre alfanın karşısına ben işte değer verirsem K olsun. X dediğimiz yer 3K olur. Şu üçgenle şu üçgen birbiriyle benzer olduğu için. Ondan sonra ne yaptım? Buraya K'ya 3K değerini verdim. Dolayısıyla burası açıortay olduğuna göre burada 1'e 3 oranı varsa burada da 1'e 3 oranı olmalı. Onu da şöyle yazalım. Başka bir değer vermeyelim. Toplamda BC uzunluğu 5 olduğu için şu kısma gördüğünüz gibi 5 eksi K kalmış oluyor. 5 eksi K'nın 3 katı da 15 eksi 3K gelmiş oluyor. En son oluşan dik üçgeni bir daha şu kenara çizip toparlarsak Bakın orada oluşan AED üçgenini buraya tekrar çizdim. AED üçgeni, şu uzunluğumuz 3K. Şu uzunluğumuz gördüğünüz gibi toplamda 5. Bu uzunlukta 15 eksi 3K olmuş oldu. Burada Pisagor yaparak K'yı bulabilirim. Hatta şöyle diyebiliriz. Şimdi 3K dediğimiz şeyler zaten birbirine eşit olduğunu görüyorsunuz. O yüzden K'larla uğraşmayalım. O yüzden 3K gördüğümüz yere biz X yazabiliriz. O yüzden şu kısımda X oluyor. Şimdi şu dik üçgende Pisagor yapmamız yeterli. Ne yapıyorum? X kare artı 5'in karesi 25 eşittir. 15 eksi x'in karesini alıyorum. Yani 225 eksi çarpımının iki katından 30x artı x kare geliyor. Her iki tarafta x kareler yine birbirini götürür. Şunlar gitti. 30x'i sol tarafa attım. 25'i sağ tarafa attığımda 200 geliyor. Her tarafı 30'a böldüğümde x eşittir 20 bölü 3 olarak tekrar gelmiş olur. Evet, devam edelim. Dördüncü çözüm. Şimdi dördüncü ve beşinci çözümde biraz daha farklı şeyler yapmayı deneyeceğim. O da şöyle, yine harflendirerek başlayalım olaya. Ben buraya alfa dediğimde, buraya alfa dediğimde, buraya da beta dediğimde gördüğünüz gibi 2 alfa ile beta'nın toplamı 90. Daha sonra burası 90 olduğuna göre alfa 90 ise şuradaki açı gördüğünüz gibi alfa artı beta olmuş oluyor. Daha sonra alfa artı 2 alfa artı beta 90 olduğuna göre ben şuradan bir alfa derecelik açı alırsam, bakın şöyle bir tane alfa derecelik açı aldığımda, bunu da üçgene tamamladığımda geldiği noktaya da örneğin K diyelim. Burada alfa derecelik bir açı alırsam şuranın tamamını yine 90 yapmış oldum. Aynı zamanda burası alfa alfa artı beta 90 olacağına göre bakın burası da alfa artı beta gelmiş oluyor. 2 alfa artı beta'yı 90 yaptığım için. Dolayısıyla şurada gösterdiğim dik üçgenle şurada gösterdiğim dik üçgen birbiriyle benzer oldu. Şimdi dolayısıyla ben buranın zaten 5 olduğunu biliyordum. O zaman alfa artı beta'nın karşısı 5 iken alfanın karşısı onun 3'te 1'iydi. Bu sağ taraftaki DCF üçgeninde. O yüzden burada da öyle olur. Gördüğünüz gibi şu kısımda 5 bölü 3 gelmiş oluyor. Daha sonra buradaki DEK üçgenine dikkat ederseniz burası alfa artı beta, burası alfa artı beta. Demek ki bu üçgen ikizkenar. Yani şu uzunluğumuz şu uzunluğa eşit olur. Toplamda EK uzunluğu 5 bölü 3 artı x'tir. Onu da buraya yazıyorum. Yani x artı 5 bölü 3'tür. Daha sonra şu dik üçgende, yani ADE dik üçgeninde, şu taradığım dik üçgende Pisagor yapacağım. Hemen yazıyorum. X'in karesi artı 5'in karesi 25 yaptı. X artı 5 bölü 3'ün karesini açıyorum. X kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 10x bölü 3 geliyor. Artı 5 bölü 3'ün karesi de gördüğünüz gibi 25 bölü 9 geliyor. Her iki taraftaki x kareler zaten birbirini götürdü.
10x bölü 3 sağ tarafta kalsın. Daha sonra 25 bölü 9'u sol tarafa atarsanız 25 eksi 25 bölü 9 olmuş oluyor. Burada da payda işleyip düzenlemeler yaparsanız sol tarafta 9 çarpı 25'ten bir tane 25 çıkarsa 8 çarpı 25 kalıyor. 8 çarpı 25 de 200 oluyor. 200 bölü 9 kaldı. O da eşittir 10x bölü 3 olmuş oldu. Burada da gerekli sadeleştirmeyi yaptığınızda bunu 3'e böldüm, bunu 3'e böldüm, 3 oldu. Sıfırlardan biri zaten gidiyor. O yüzden x eşittir yine 20 bölü 3 olarak gelmiş olur. Evet, 5. ve son çözümümüz. Şimdi bu çözümde de bu sefer yapıştırma işini DC'nin üstüne yapmaya çalışacağım. Yine harflendirmeler aynı şekilde başlayalım. Buralar alfa alfa olsun. Yine şuradaki açı beta olsun. Burası yine 90. 2 alfa artı beta 90 olduğu için alfa 90 ise gördüğünüz gibi şu kısma yine alfa artı beta kalmış oluyor. Hatta buradaki Z kuralını da görebilirsiniz. Oradan da geliyor. Şimdi ben ne yapacağım? Burada yine 2 alfa artı beta'ya tamamlamak için şurayı böyle uzatıyorum biraz. Buradan bir beta derecelik açı alıyorum yine. Bakın şöyle geldim. Şurası gördüğünüz gibi burası beta olacak şekilde, yani buranın tamamı 90 olacak şekilde ayarlıyorum. Oraya beta aldığıma göre gördüğünüz gibi 90 beta ise şuradaki açıya yine 2 alfa kalıyor bu soruda. Bu köşeye de örneğin yine K diyelim. Şimdi ondan sonra ben buranın BC'nin 5 olduğunu biliyordum. O yüzden AD de 5'tir. Daha sonra buradaki oluşan DFK üçgenine bakarsanız burası alfa artı beta, burası alfa artı beta. Gördüğünüz gibi bu üçgen bir ikizkenar oldu. O yüzden şuraya da harflendirme yapacağım. Ben buraya A dersem buradaki KF uzunluğu A artı 4 ise bakın burası da A artı 4 geliyor. Burada A gördüğümüz yere bir değer verirsek şuradaki dik üçgen muhtemelen bir özel üçgen. O da baktığınız zaman A'ya 16 verdiğinizde 12, 16, 20 üçgenini sağlıyor. Yani 3, 4, 5 üçgeninin katı geliyor. O yüzden A gördüğünüz gibi 16, A'ya 16 verdiğimizde A artı 4 20 oldu. Bunları yazabiliriz. Daha sonra gördüğünüz gibi burada beta var. Bakın şurası da zaten Z kuralından 2 alfadır. Onu da şöyle yazalım. Yani 2 alfa artı beta 90 olduğu için oradan da geliyor. Dolayısıyla buradaki oluşan ADE üçgeni ile, yani şu taradığım üçgenle yukarıda taradığım kırmızı DKC üçgeni birbiriyle benzer oldu. Bu benzerliği yazarsam ADE üçgeninde beta'nın karşısında x var. Aynı şekilde burada beta'nın karşısında 16 buldum. Yani 3, 4, 5 üçgenin katı geldi zaten. Dolayısıyla burada 2 alfanın karşısında 5 var. Diğer tarafta 2 alfanın karşısında gördüğünüz gibi 12 var. İçler dışlar yaptığınızda, hatta önce sadeleştirme yapalım. Burada 4'e böldüğünüz zaman 3 olur. Buraya 4'e böldüğünüz zaman 4 olur. İçler dışlar yaptığınız zaman 3x eşittir 20. X eşittir buradan 20 bölü 3 olarak gelmiş olur. Evet, böylece bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını geliştir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.